Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi V S atıyoruz. Bir tane adamla tanımadım. Bekleyin. Dürbün alalım güzel. A K M orada. Silahımızın adı. Canımıza da attı. Canımızın dolmasını bekliyorum. Dolunca sıkacağım. Görmedim. Arkamıza kesin. Evet, gelecek. Yatırdım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şurada ama vurmaya çalışıyorum. Silah üç x alayım. üç x daha iyi bence. Çok felaket sıkıyor adam. İzayı aldım, sıkarım ama ben de. Canı azalttık. Çıkınca sıkacağım. Adam zordu ha. Şu sıkmaya çalışıyorum. Ölmedi lan. Arkadaşlar bir ölmedi. Öldürdüm. Arkadaşlar bir öldüreceğim. Şöyle kafasına sıkacağım. Şuradan çıkması lazım. Çıkacağım hocam. Gördüğünüz gibi sıkıyorum. O da bana sıkıyor. Sıkacağım direkt çıktım mı. Dürbün açtım yani. Arkadaşlar öldürdüm onu da. Uçarak geldi. Kesin buraya girecek. Evet. Geldiği gibi sıkacağım. Arkadaşlar öldürdüm. Gene öyle pusu kuruyorum. Çünkü gene gelecek arkadaşlar. Şöyle aldım şeyi. Bayağı sıkıyorum.
Yok. Gelmesini bekliyorum. Geliyor arkadaşlar, gel. Öldüm arkadaşlar. Mermim çok az da o yüzden öldüm. Mermim hızlı bitiyor ya. Adamı görsek sıkacağım da. Bekleyin arkadaşlar. üç eksik yerleştireyim şuraya da. Adamı daha yakından görüyor. Şöyle çekelim, canımız çok az. Skor dört iki oldu. Arkadaşlar o sıkıyor, ben sıkıyorum. Bu da çok iyi sıkıyor. İki tanesi lazım lan bize.
Ben ver açayım mı?
Ben açabilirim. Bekle, açacağım biraz sonra.
Bence aç.
Adam gelecek diye şey yapıyorum ya. Aç aç direkt. Açtım arkadaşlar. Biraz sonra gelir. Vurdum.
Geldik.
Arkadaşlar sabahın köründe sizin için video çekiyoruz. Burada abone olmayı unutmayın.
Ben de video esaslı.
Bilmiyorum. Ben de onun kısmı üç şimdi geleceğim oraya. Oh be. Bence adamın canı çok azdı. Arkadaşlar. beş dört. Onda bitsin arkadaşlar. Onda kapatacağım kamerayı. Sonra kardeşim çekecek video.
Ah be. Bakalım kim yenecek arkadaşlar. sekiz, sekiz. Bu dürbün kötü be. üç x yerleştir. Vurmam lazım ya. Kolay da vurma. Ha, vurdum. Arkadaşlar vurdum. altı altı beş. Aramızda bir fark var yani arkadaşlar. Böyle fark açmadım. Ama güzel oynuyorum arkadaşlar. Şöyle. Oh, öldüm lan. Yakın mesafe kötüyüm galiba. Şimdi yakın mesafe gireceğim onunla. Uf ya, yakın mesafe çok zorlu. Benim için ya. Millet yakın mesafeyi vur, vurur. Uzak mesafeyi vuramaz arkadaşlar. Ben uzak mesafeyi vuramıyorum. Yakın mesafeyi vuramıyorum. Şöyle vuracağım. Çıkmıyor ki. Heh, çıktı. Vuruyor, kaçıyor. Mermi dolduruyorum. Vurdum. yedi yedi arkadaşlar. Bu çok zorlu bir silah ya. Şu an vururum. Şu an arkadaşlar yakın mesafe. Kesin geldi. yedi yedi arkadaşlar. Vuramıyorum arkadaşlar. Yakın mesafe çok kötüyüm. Vurdum. Öldürdüm lan. Şimdi Victor'u yerleştir abi.
Of. Çok iyi burada.
Arkadaşlar son bir el kaldı.
sekiz sekiz ne bileyim oğlum.
dokuz sekiz.
Ne onlar ya arkadaşlar. Gelelim. <coughs> Yenmeliyim ama ya. Yenerim bence. Vurdum.
Sizinle son bir ses kaldı.
Arkadaşlar öldürmem lazım ya. Duramazsam sıkıntı valla.
Onda da aynı silahlar sende var.
Bak bence bir tramponla yakın mesafe daha iyi olabilir. Yakın mesafeye gireceğim. Yatacağım öyle vuracağım. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar hayır. Hayır arkadaşlar. Oh be öldüm.
Geçer maç.
on birde bitsin. Çünkü arkadaşlar yenilmek istemiyorum. Vuramıyorum ki. Çok zor. Nereden gitti? Yenildim.
Hı?
Nereden hiçbir şey yenildim. Uf, adama ulti geldi.
Maç bitti.
on beşte bitsin be. Arkadaşlar.
Hı, sen uzatıyordum.
Oynayalım mesela. Oğlum boş ver. Oynayalım işte.
Bir şey sık.
Çok zor be. Trampot çok zor arkadaşlar. Benim için. Hızlı dolun. Mermi yedim. D P S'i var lan adamın. D P S'i var arkadaşlar. Sıkmaya çalışıyorum, sıkamıyorum. Ölmüyor. Ölmez bir şey.
Aa, adam bu arada D B S yok.
Neyi ver? D P S kullandı oğlum, böyle çat çat kayış gibi atıyorum. Uf, çok iyi vurmadım mı?
Ya bundan var adamda.
Bundan mı?
Hı.
Tamam. Oh, oh. Geldik bundan fight'ler atacağız adama, çok zor. Kapıya gidiyor. Merdiven nerede? Merdivenden çıkacak şimdi. İnecek galiba. Aşağıya. Aşağıya da vururum ben de ya. Oha, arkamdan girmiş.
Şimdi D B S.
Arkamdan girmiş. Görüyor musunuz ya?
Öldürdüm. on iki on iki. Kimse de D B S var, çok çok şeyli bir maç.
Sen bence boşuna mermi harcama.
Şuraya uçmuş. Yakın mesafe gelmemiz lazım adamlara. Değil mi arkadaşlar? Yakın mesafe girersek adamı vurabiliriz belki. Ama fight atmak çok zor ya. Uy vurdum lan. Uy, on üç on iki arkadaşlar. Ben yeniyorum. on dört bis, on dörtte bitsin mi?
Olur.
Uz-, uzamasın fazla arkadaşlar. Vurmaya çalışıyorum, ölmüyor ki.
Bence ya yakına gel.
Yakından vuracağım zaten arkadaşlar. En mantıklısı bu bence. Oo, push'u kuma. Güzel, <clears throat> güzel benim sana. Onlar oynadı bana. Oy geliyorum. Uf, sıkmaya çalışıyorum. Gene zıplayarak vuracağım arkadaşlar. Uç. Çok kusursuz vuruyor lan. on üç.
Git yakına.
Yakından alacağım onu arkadaşlar. Vurdum bir tane havadaki. Vurdum.
Arkadaşlar Allah'ım hadi görüşürüz.
Ha, görüşme ve bitti değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yendim V S arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Oh yeah.